Osmanlılar'da kıza talipseniz zambak çalışırmış o dönemde yapsam Bihter Hanım.
Zambak kokusu götürürsünüz yanınıza. Evet.
Ha, bitiyor verseniz çok boşuma bayağıdır 38 yıl falan oldu.
Kokunun böyle bir çok böyle sihirli bir sopası yok elbette. Keşke olsa. Kokunun simyasını Kleopatra çok kullanmış ama kokunun bir iletişim dili var. Örnek olarak hoşlandığınız birine eskiden de vardı. Mektuplara kokular sürülüp gönderilirdi. Buna da bir örnek kokunun diline Napolyon Josephine'e yazdığı mektupta diyor ki 2 hafta sonra geleceğim. Yıkanma, koku sürme, teninin kokusunu özledim. Bu büyük bir ilanı aşk ve romantizmdeki bir cümle aslında.
Kötü bir şey.
Hayır, ten kokusuna ihtiyacı var.
Bihter Hanım.
Ama burada benim tamamıyla teorim Napolyon daha sitrus grubundan hoşlanıyor. Ama portakal, mandalina, limon, fresh kokulardan hoşlanıyor ama eşi daha çok amber, gül, misk.
Sitrus narenciye. Evet.
Yani kendi o 2 haftalık ten kokusunu <laughs> amber kokusuna tercih ediyor diye bir yorumum var ama
Ya o kadar insan cepheye gitmişsin, savaşmış, insan ölmüş ve düşündüğün tek şey seks olamaz. Ben biraz orasına gittik kafam. Biraz Napolyonizm kısmı.
şöyle bir şey var, askerleri diri tutan budur. Savaşacaksın ve normal hayata döndükten sonra karşı cinsi isteyeceksin. Bu onları, bu Romalı askerler için de böyle vaatlerde böyle bulunuluyor. Siz diyor zaferi kazanın diyor, size ganimet olarak diyor. Hani bunlar vaat edilen şeyler.
Terli kadınlar vereceğiz diyorlar ama alsınlar. Hafızanıza sahip çıkmak, efsanevi Milan kadrosunu unutmamak için çeşitli metotlar var. Mesela omega yalamak, sudoku çözmek, menajerlik oynamak, az poğaça yemek gibi şeyler. Bir diğer yöntem ise örgü örmekmiş. Yani birazcık bu bilimsizlik gibi geldi. Çok bilimle bağdaştıramadım. Tuhafiyeciler lobisinin bir işi gibi böyle bir şey geldi bana. Örgüyü tutturacağım diye ezberi falan da unuttum. Bir Dida, bir Cafu, üç Maldini, bir Stam. Şu an hafızamda bir değişiklik oldu mu? Yok sanmıyorum. Yani Shevchenko, Kaka falan hepsini hatırlıyorum. Ama çok güzel bir atkım oldu. <laughs> Yani başka bir renkle başlayıp bu renkle nasıl bitirdim? İnanılmaz. Yaz günü en çok ihtiyacım olan şey bu atkıydı. Kokuların frekansı deniliyor.
Tabii ki var.
Nedir bu tam olarak kokuların frekansı?
Şöyle, her şeyin bir frekansı var. Yani düşüncelerin, niyetlerin, bunları artık zaten biliyoruz. Şimdi mesela bundan 120 yıl önce Nikola Tesla bir röportajında, ki bunu gazeteci soruyor. Diyor ki en büyük ilaç, enerji ilacı elektromanyetik olarak ne diye sorsak, yani bir elektromanyetik söyleyin bize, bizi hastalıklardan korusun ki o güne kadar Nikola Tesla hiçbir çiçeğin ismini ağzına almamış. Hatta bunun üzerine yazdığı kitabın son sayfalarında var bu bölüm.
Şey mi yazıyor yani? Ağzıma çiçek adı alırsam belam sana.
Gül diyor. <laughs> Hiç çiçek o, yani öyle bir analitik zekada şey değil.
Ha, başka bir şeyden diyorsun.
O anda diyor ki gül koklamanın, gül suyu içmenin, gülü yemenin içmenin ne büyük bir ilaç olduğunu bilseydiniz diyor, başka bir şeye ihtiyacınız kalmazdı.
Ispartalı mı Tesla?
<laughs> Çok da sordum yani.
Ben Ispartalılar hariç gül suyunu ve...
<laughs> Isparta bundan çok ekmek yedi ve 130 yıl sonra Japonlar diyor ki Nikola Tesla ne demek istedi acaba? Hangi gülden bahsediyor? Frekansı ne olsa diyor. Dünyadaki 72 gül türünü topluyorlar. Bu araştırma 6 yıl sürüyor. Türkiye olarak tırnaklarımızı törpüleyip tacımızı taktık. Isparta gülünün megahertz'i 320 çıkıyor. Sabahtan akşama kadar tinerci gibi gül yağı koklarsınız, bu da iyi bir şey değil.
He.
Her kokunun bir frekansı var. Fakat tarihte bunlar mesajlaşma olarak kullanılmış. Şimdi bakıyorsunuz sağlıkta kullanılıyor. İkinci Beyazıt'ın Edirne Külliyesi'ndeki kayıtlarda Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nin 4. cildinde bunu çok iyi anlatıyor. Irak
Bunu da tutmamışsınızdır aklınızda ya.
222. sayfa, tamam. <laughs> Ve onlara girmeyelim ne olur, yani şey yapmayalım. Öyle okuduğumu aklımda tutabiliyorum.